Hepinize merhaba. Sekomath YouTube kanalındasınız. Okulistik yayınlarının 3. deneme sınavının çözümlerini şimdi birlikte yapacağız. Birinci soruyla başlıyorum. 2 üzeri 4 eksi 2 üzeri 3 artı 3 eşittir üçgen. 45 bölü 3 üzeri 3 eksi 6 çarpı 2 eşittir kare olduğuna göre üçgen eksi kare kaçtır demiş. Buradaki işlemleri işlem önceliğine göre yapalım. Burası 8 geldi. 8 ile 3'ü topladık. 11. 16'dan 11 çıktığı zaman üçgen ne olur? 5 olur. Peki burası 27. 6 kere 2 12. 27'den 12 çıkarsa ne kalır geriye? 15 kalır. 45'i 15'e bölersek de 3 olarak buluruz. Üçgen 5, kare 3 oldu. Demek ki 5'ten 3 çıktı. Geriye 2 kaldı. Yanıt B seçeneği olacak. A, B, C ve D birer sayıdır. A artı B 19, C eksi A çarpı D 11 olduğuna göre B eksi D kaçtır diye sormuş sevgili gençler. Şimdi burada sayılarımızın asal sayı olduğunu bize en başta belirtmiş. İki tane asal sayının toplamı 19 yapıyor. Hangi sayılar olabilir? 11'e 8 olamaz. Sonra 11'e 7 olamaz. 13'e 5 olmaz. 2'ye 17 olabilir ama. Bakın 2'ye 17 19 yapar. O zaman A yerine 2 koyduk. C'den 2 çıktı. 3'ten 2 çıktığı zaman 1 kalır. D'ye de 11 verebiliriz. Buna göre B harfi 17'ye, D harfi de 11'e eşit. 17'den 11 çıktığı zaman geriye 6 kalır. Yanıt B seçeneği olacak. Aşağıdaki şekillerde Eda ile Pınar'ın kumbaralarındaki paralar gösterilmiştir. Eda kumbarasından 1 adet 25 kuruş, 1 adet 1 TL harcıyor. Pınar ise kumbarasına 1 adet 25 kuruş atıyor. Buna göre her iki kumbaradaki paraların toplam değerinin eşit olabilmesi için Eda kumbarasına kaç tane 10 kuruş atmalıdır? Şimdi Eda kumbarasından bir tane 25 kuruşu harcıyormuş. Bir 25 kuruş, bir tane de 1 TL. O zaman bunu yok ettik, bunu yok ettik. Geriye ne kaldı? 1 lira, 2 lira, 3 lira 25 kuruş kaldı. 3 lira 25 kuruş. Peki Pınarsa kumbarasına bir tane 25 kuruş ekliyormuş. Tamam, toplayalım. 1 lira, 2 lira, 3 lira, 3,5, şöyle 4 lira, 4 lira 25 kuruş, 20 kuruş daha eklediğimizde 4 lira 45 kuruş oldu. Bu demek ki bunların eşit olması için 4,45'ten 3,25'i öncelikle bir çıkartalım. Aradaki farkı bulalım. Aradaki fark 1 lira 20 kuruş. 1 lira 20 kuruş ne demektir? 120 kuruş demektir. Peki ben toplamda 10 kuruşlardan kaç tane atacağım? 120'yi 10'a böldüğümüzde cevap kaç gelir? 12 gelir. Yanıtımız C seçeneği olmalı.
Arkadaşlarıyla bir açık hava müzesini gezecek olan Kerem, kendisi ve arkadaşlarının her biri için birer tane bilet almıştır. Aşağıda Kerem'in aldığı biletlerin birer tanesinin ücretleri verilmiştir. Kerem'in aldığı tam biletler için ödediği toplam ücret, indirimli biletler için ödediği toplam ücrete eşittir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kerem'in aldığı biletlerin sayısı olabilir? Şimdi biri 8 TL, biri 6 TL. Bunların birbirine eşit olduğunu söylüyorsa o zaman bunların en küçük ortak katlarını buluruz. 8 ile 6'nın ortak katı 24'tür. Peki 24 TL bilet alabilmek için indirimli biletten 4 tane, tam biletten ise 3 tane almalı. Demek ki toplamda 7 tane bilet alabilir. Peki şıklarda 7 olmadığı için 7'nin katlarında bir şey olabilir. O zaman en az 2 katına çıktığımızda 14. Yani cevabımız 14 olabilir. Kask, tamer, katır, Tarık, tank, kasnak, tanık sözcüklerinden T harfiyle başlayanlar A kümesinin, K harfiyle bitenler B kümesinin elemanlarıdır. Şimdi T ile başlayanlar A kümesi, K ile bitenler B kümesi. O zaman T ile başlayan ne var? Tamer var. Yazalım. A kümesinin elemanlarını yazıyorum. Tamer, Tarık, tank, kasnak. Tamer, Tarık, tank ve kasnak. Bir de ne var? Pardon, kasnak olmaz. Tanık olur arkadaşlar. Tamer, Tamer, Tarık, tank, tanık. Bunlar A kümesinin elemanı oldu. Fakat aynı zamanda B'nin elemanlarına bakalım. Son harfi yani K ile bitenler. Kask olacak. Katır R ile bitiyor. Tarık olacak. Tarık K ile bitiyor. Tank olacak. Sonra kasnak olacak. Ve tanık olacak. Şimdi burada ortak elemanlarımız var. Zaten bize onları sormuş. Hem T ile başlayıp K ile bitenlere bakacağız. T ile başlayıp K ile bitenler. Hemen T ile başlayıp R ile bitiyor. Olmaz. Bu da olmaz. Katır K ile başlıyor, R ile bitiyor. Olmaz. Tarık olabilir. Sonra tank olabilir. Tanık olabilir. Toplamda 3 elemanlıdır kesişim kümesi. Yanıt B seçeneği olacak. K kümesinin elemanlarından sadece bir tane asal çarpanı olanlar, bir tane asal çarpanı olması için ya sayının kendisi asal sayı olması gerekir ya da asal bir sayının kuvveti olması lazım. 81 buraya yazılır. K kümesinin elemanlarından sadece 2 tane asal çarpanı olanlar. 108 aşağıya yazılıyor. 108. Sonra 28 de buraya yazılır. 80 de buraya yazılır. 96 da buraya yazılır. 43 nereye yazıldı? Üst tarafa yazıldı. Buna göre hangisi doğrudur demiş.
SA 2 elemanlı bir küme olacak. Bakıyorum SA 1 diyor. Yanlış. SB 1, 2, 3, 4 elemanlı olacak. 2 demiş. Yanlış. Kesişim kümesi 2 demiş. Kesişim kümesi A ile K'nin kesişimi 2. Bakıyorum A ve K'nin kesişimi 81 ve 43. 43 ve 81. Doğrudur. Yanıt C seçeneğidir. Aşağıdaki sayı doğrusunda üzerinde eksi 4 ve artı 3 tam sayıları işaretlenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Eksi 4 ile artı 3 tam sayı arasında işareti olmayan tam sayı yoktur. Yanlış bilgi. Çünkü ne vardır? 0 vardır. 0 işaretsizdir. Artı 3 tam sayısının solunda 2 tane pozitif sayı vardır. Evet, bu bilgi doğrudur. Artı 1 ve artı 2 vardır solunda. O zaman bu doğru. Zaten bize yanlışı sorduğu için yanıtımız ne olacak? Adana olacak. Üçgen ve kare birer tam sayıdır. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğru olamaz diyor. Bakın mutlak değer eksi 2 ne demek? Artı 2 demek. Yani eksi 3'ten büyük olan üçgen artı 2'den küçükmüş. Diğeri içinse artı 1 ile 4 arasında. Kare dediğimiz sayı da artı 1 ile artı 4 arasında. Kontrol edelim. 3 olabilir mi? Evet, olabilir. Yani Adana olabilir. Birbirlerine eşit olmaları mümkün değil. Çünkü mümkün değil birbirlerine eşit olmaları. Buradaki sayımız ya 2'dir ya 3'tür. Buraya yazacağımız sayı ise eksi 2, eksi 1, 0 veya 1'dir. Yani bunların eşit olma şansları yok. O yüzden yanıt C seçeneği. Bir sayı doğrusunda ardışık tam sayılar arası bir birim olarak ayarlanmıştır. Sayı doğrusuna yerleştirilen yıldız sayısının sıfıra uzaklığı 5 birimdir. Yani sağdan veya soldan 5 birim olabilir. Demek ki yıldız burası da olabilir, burası da olabilir. Aynı sayı doğrusuna yerleştirilen üçgen sayısının yıldıza olan uzaklığı 2 birimdir. Solunda veya sağında olabilir. Yani eksi 3'te veya eksi 7'de olabilir. Buna göre üçgen sayısı hangisi olabilir demiş. Bakıyorum eksi 3 var mı? Var şıklarda, yanıt B seçeneği.
Sıralamada kare bir kesirdir. Buna göre kare yerine yerleştirebilecek kesirin sayı doğrusunda gösterimi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada ilk öncelikle genişletelim. Burayı 3 ile genişletelim. Burayı da 4 ile genişletelim. Payda eşitlemesi yapalım. 3 bölü 12 ile toplam 8 bölü 12 arasında bir değer olmalı. Basit kesir olacağı için Bursa ve deniz ışıklarını eliyoruz. Sonrasında ise buradaki değerleri bulduğumuzda 3 bölü 4, buradaki değerimiz ise 1 bölü 3 şeklinde yazılabilir. Sırasıyla payda genişletmesi yaptığımızda burayı 4 ile genişlettiğimizde 4 bölü 12, burayı 3 ile genişlettiğimizde 9 bölü 12 şeklinde yazılabilir. Fakat 9 bölü 12 8 bölü 12'den büyük olacağı için C şıkkını da eleriz. Yanıtımız A seçeneği olmalı.
Verilen sayı doğrusunda 2 ile 5 tam sayıların arası 12 eş parçaya ayrılmış. Buna göre kare eksi üçgen işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi 2 ile 5 arasında 3 birim var. Siz bunu 12'ye ayırırsanız, yani 3 birimi 12'ye ayırdığımızda 1 bölü 4 olur. Neresi 1 bölü 4 olacak? Yani 3 birimi 12'ye ayırdığınızda her biri 1 bölü 4. Bakın 1 bölü 4, 2 bölü 4, 3 bölü 4. Yani 2 tam 3 bölü 4 olabilir. Sonra devam edelim. 1 bölü 4, 2 bölü 4, 3 bölü 4, 4 bölü 4, 5 bölü 4, 6 bölü 4, 7 bölü 4, 8 bölü 4, 9 bölü 4. Yani şimdi 2 tam 9 bölü 4'ü nasıl yazarız? 2 artı 2 artı. Tekrar 2 tam 9 bölü 4 nasıl yazılır? 1 bölü 4 şeklinde yazılır. Yani 4 tam 1 bölü 4 müdür? Şimdi şıklara diyor ki 4 tam 1 bölü 4'ten 2 tam 3 bölü 4'ü çıkar. Burayı bileşik kesre çevirelim. 4 kere 4 16. 1 topladık 17 bölü 4. Eksi 4 kere 2 8. 3 topladık 11 bölü 4. Buradan da sonuç 6 bölü 4 gelir. 6 bölü 4 ifadesi sadeleştiği zaman 1 tam 1 bölü 2 şeklinde yazılabilir. Yanıt D seçeneği olmalı. Kütlesi 3 bölü 5 kilogram olan kiraz paketleri bir tartıda tartılınca kütleleri 3 kilogramdan fazla oluyor demiş. Buna göre tartıya en az kaç tane kiraz paketi konulmuştur? Şimdi 3 bölü 5 toplamda ne oluyormuş? 3 kilogramdan fazla. 3 kilogram 5 ile genişlettiğimiz zaman 15 bölü 5'ten fazla olmasını istiyor. O zaman biz bundan en az 5 paket seçseydik 15 bölü 5 olurdu. O yüzden biz en az kaç paket seçtik? 6 paket seçtik. Yukarıdaki çarpma işlemlerinden kaç tanesinin sonucu doğrudur diyor. Hemen kontrol ediyorum. 120 bölü 20'den 6 doğru. Burayı çarptığımız zaman 3 bölü 2 4 çarpı 3 bölü 2, yani cevap 12 bölü 2 6 olmalı. Bu bilgi yanlıştır. 2 tam 1 bölü 3'ü bileşik kesre çeviririm. 7 bölü 3 çarpı 1 bölü 14. Sadeleştirmeye gittiğimde doğru bilgi. 1 tam 3 bölü 5 ne demek? 8 bölü 5 çarpma yaparken bileşiğe çevirin gençler. Burası da 9 bölü 8. 8'ler gitti. 9 bölü 5 kaldı. 9 bölü 5 1 tam 4 bölü 5 olarak yazılabilir. Demek ki bu da yanlış bilgi. Kaç tanesi doğru oldu? 2 tanesi doğru oldu.
Bir şarküteri 15 kilogramlık Kars kaşar peynirinin kütlesi, her birinin kütlesi 1 tam 2 bölü 3 kilogram olan dilimlere 21 tam 1 bölü 3 kilogram Trabzon kaşar peynirinde kütleleri eşit olan dilimlere ayırarak satışa sunulmuştur. Bu şarküteride toplam 25 dilim kaşar peyniri satışa sunulduğuna göre bir dilim Trabzon kaşar peynirinin kütlesi ne kadardır diye sormuş. Şimdi 15 kilogram ne yapacağız? 1 tam 2 bölü 3'e böleceğiz. O zaman bunu bir çevirelim hemen bileşik kesre. 5 bölü 3. Ters çevirip çarptığım zaman 15 çarpı 3 bölü 5 sadeleşti 3, 9. Demek ki Kars kaşar peynirinden 9 dilim satılmış. O zaman 25'ten 9'u çıkarttığımızda 16 dilim ne olacak? Trabzon peynirinden satılacak. O zaman 21 tam 1 bölü 3 ifadesini 16'ya böleceğiz. 3 kere 21 kaç yapar? 63. 1 topladık 64 bölü 3. Burası da 1 bölü 16 bölü 1 şeklinde yazıldı. Ters çevirdiğimizde 64 bölü 3 çarpı 1 bölü 16, sadeleştirdiğimizde 4 bölü 3 gelir. Yani kütle 4 bölü 3 geldi. Peki bu nasıl yazılabilir? 1 tam 1 bölü 3 olarak yazılabilir. Yanıt D seçeneği olmalı. 2 bölü 15 litre balın 4 bölü 3 litresi satılmış. Daha sonra kalan bal her birinde 2 bölü 5 litre bal olacak şekilde şişelere doldurulmuştur. Buna göre bu iş için kaç tane şişe kullanılmıştır diyor. Öncelikli olarak bileşik kesre çevirelim. 15 çarpı 6 90. 2 topladık 92 bölü 15. 92 bölü 15'in 4 bölü 3'ü satılmış. O zaman 5 ile genişletelim. 20 bölü 15 olur. Çıkardığımızda geriye 72 bölü 15 ve biz bunu her seferinde 2 bölü 5 olacak şekilde diyorsa ters çevirip çarparız. 5 bölü 2. Böldüğümde 36. Burayı böldüğümde 3. 36'yı 3'e böldüğüm zaman toplamda 12 tane şişe kullanırım. Yanıt C seçeneği olmalı. Bu şekilde okulistik sınavımızın sorularını çözdük. Kafanıza yatmayan bir yer varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.